Merhabalar sevgili İzle ve Öğren kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan geri döndü. Sıla, müjdeli haber karşısında şoke oldu ve gözyaşlarına boğuldu. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyası bu sabah bomba bir haberle sarsıldı, sağlık sorunları nedeniyle uzun süredir sahnelerden uzak kalan ünlü sanatçı Halil İbrahim Ceyhan beklenmedik bir dönüş yaptı. Kalp rahatsızlığıyla mücadele eden Halil İbrahim, zorlu tedavi sürecinin ardından hayranlarına mutlu haberi verdi. Halil İbrahim'in dönüşü onu yakından tanıyan ve sevenleri arasında yer alan Sıla'yı derinden etkiledi. Ünlü şarkıcı bu güzel haberi aldıktan sonra duygularına hakim olamadı ve gözyaşlarına boğuldu. Sıla'nın gözlerindeki yaşlar, Halil İbrahim'in sahneye dönmesinin ne kadar anlamlı ve özel olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden Halil İbrahim, hastalığının ilerlemesi ve tedavi sürecinin zorlaşması nedeniyle müzik kariyerine ara vermek zorunda kaldı. Ancak sanatçı pes etmedi ve doktorlarının tavsiyelerine uyarak tedavisine büyük bir kararlılıkla devam etti. Hayranları, Halil İbrahim'in iyileşip sahnelere için günlerdir sosyal medyada dua ediyordu. Halil İbrahim, bugün müzik dünyasına geri döndüğünü duyurarak hayranlarını sevindirdi. İlk konserini büyük bir coşkuyla veren sanatçı, sahnede eski enerjisiyle göz kamaştırdı. Güçlü dönüşü hem hayranları hem de meslektaşları tarafından büyük beğeni topladı. Sıla'nın yaşadığı duygusal anlar Halil İbrahim'in arkadaşları ve sevenleri tarafından da büyük ilgi gördü. Uzun süredir sahnelerden uzak kalan sanatçının bu dönüşü herkes için umut ve güç kaynağı oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın sağlık yolculuğu ve ardından gelen zaferi, müzik dünyasında ilham verici bir hikaye olarak anlatılacak gibi görünüyor. Halil İbrahim'in dönüşü sadece müzik camiasında değil sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Sanatçının sağlık mücadelesini ve sahnelere dönüşünü hayranları büyük bir sevgi ve destekle karşıladı. Paylaşılan videolarda Halil İbrahim'in sahne performansı, onun geri dönmek için ne kadar güçlü ve kararlı olduğunu gözler önüne serdi.
Sıla'nın duygu dolu anları yakın dostları tarafından da yakından takip edildi. Sıla, bu zor zamanlarında Halil İbrahim'in her zaman yanında oldu. Ve onu hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Yaşadığı sevinç ve gözyaşları aralarındaki güçlü bağın ve dostluğun simgesi oldu. Derginin kulislerinde bu iki ismin birbirlerine olan destekleri sıkça konuşulan bir konu oldu. Halil İbrahim'in sağlık yolculuğunda yaşadığı zorluklar ve tedavi maratonu onu hem fiziksel hem de ruhsal olarak yormuştu. Ancak sanatçının müziğe olan aşkı ve yaşama bağlılığı onu pes etmekten alıkoydu. Bu süreçte ailesinin ve sevdiklerinin desteği kendisine büyük moral oldu. Doktorlarının desteğiyle sağlığına kavuşan Halil İbrahim Şimdi